Merhaba. Soru cevap yayınlarımızın 12.sindeyiz. En son yayınımızda helalleşme işi ne oldu sorusuna cevap aramış idik. Şimdi o konuya devam edelim. Helalleşme derken helalleşmeden önce bir aşamanın tamamlanması gerekiyor. O da hesaplaşma. Bu hesaplaşmada öncelikle kendimize bakmamız lazım. Bir iç hesaplaşmanın her birimiz tarafından yapılması lazım. Bütün bu olup bitenlerde bizim duruşumuzun ne olduğunu bir gözden geçirmemiz lazım. Bu hadiselerin meydana gelmesinde, bu şekli almasında kendi nefsimizi bir sorgulamamız lazım birinci planda. Ve bunun çok farklı boyutları var ki Risale-i Nur'da bununla ilgili birçok bize yol gösteren ölçüler, tavsiyeler, ikazlar var. Onları bu gözle okuyup hadiselere tatbik ederek beşer zulmü, kaderin adaleti boyutu bunlardan birisi. Bütün bu açılardan olup bitenleri bir enine boyuna tahlil etmemiz lazım. Kaderin adaleti zulmü mazur göstermek için bir gerekçe olarak kullanılamaz. Bunu da ifade edelim. Kaderin adaleti boyutunu kendi bağlamında, beşer zulmünü de kendi bağlamında değerlendirelim. Ve oradan devam edecek olursak, şimdi beşer zulmüne bakan boyutuyla bütün bu yapılanlar, bu haksızlıklar, adaletsizlikler, hukuksuzluklar, bunlara karşı benim duruşum nedir? Bunlara eğer sessiz kalıyorsam, duyarsız kalıyorsam, itiraz etmiyorsam, tam tersine alkış tutuyorsam, destek veriyorsam, acaba bu benim inanç referanslarıma ne kadar uyar? Rabbimiz bir topluluğa olan düşmanlığınız sizin adaletten sapmanıza sebebiyet vermesin ikazında bulunuyor. Ehli iman bir topluluğa düşmanlıkla mukabele edilmesi, muamele edilmesi başlı başına bir problem. Hataları olabilir. Hep defaatle söylediğimiz gibi. Ama bu hatalar, bu hatayı yapan insanları, bu hatayı yaptığını düşündüğümüz insanları tekfir etmemize, din dışına itmemize, ki öyle bir yetki kimsede yok, sebep olamaz, olmamalı.
Ve düşmanlık sebebi de olmamalı. Ki yaşadığımız süreçte maalesef görülmemiş bir düşmanlığa çevrildi iş. İşte orada o biraz evvel bahsetmiş olduğum Rabbimizin ikazı devreye giriyor. Bir topluluğa olan düşmanlığınız sizi adaletten saptırmasın. Peki olup bitenler, yapılanlar, yaşananlar bu ikaza ne ölçüde uyuyor? Bu ikazın gereğine ne ölçüde uyuyor? Bunun Kur'an'ı okuyan, inanan ve müminim diyen herkes tarafından evvela kendi nefsine bakan bir sorgulamaya, ciddi bir sorgulamaya, samimi, sıkı bir sorgulamaya konu edilmesi lazım. İç hesaplaşma dedik. Bir diğer boyutu hesaplaşmanın dış aleme bakan cihetiyle bir siyasi hesaplaşma. Yani bunu siyasi hesaplaşma da dememek lazım belki. Demokratik bir hesaplaşma. Demokrasi içerisinde bir hesaplaşma. Çünkü bu yapılanların, olup bitenlerin siyasi sorumluları var. Ve yaklaşık 5 senedir devam eden bir süreç, öncesini saymıyorsak. Bu süreçte yapılanlar, hapisteki bebekler, anneler, yaşlılar, cezaevinden tabutla tahliyeler, ağır hasta olup bütün çağrılara rağmen tahliyesi noktasındaki taleplere cevap verilmeyen insanlar. Şimdi bütün bunlar gözümüz önünde olup biterken bunun siyasi sorumlusu konumundaki insanlar var. Ve bunlar toplumdan gelen bütün ikazlara, bütün taleplere, bütün çağrılara rağmen inanılmaz bir duyarsızlık içerisinde adeta duvar kesilmiş, bildikleri gibi devam ediyorlar. Şimdi böyle bir şey elbette ki demokratik hesaplaşma konusu olması gereken bir sonucu doğuruyor. Peki bu hesaplaşma nasıl olacak? Elbette ki demokrasi içerisinde sandıkta olacak. Seçimle olacak. Peki görünür gelecekte bir seçim var mı? Geride bıraktığımız senenin son aylarına kadar böyle bir konu hiç kimsenin telaffuz ettiği bir konu değildi. Ama biz Yeni Asya olarak yaz aylarından itibaren bu konuyu seslendirmeye başladık. Yazılar yazdık.
Çağrılarda bulunduk. Özellikle muhalefete. Ve yılı kapattığımız noktada birçok kişinin artık erken seçimi konuşur hale geldiğini hep birlikte görüyoruz. Ana muhalefetten başlayarak muhalefet cenahında yer alan hemen hemen bütün partiler erken seçimi çok ciddi anlamda telaffuz ediyorlar ve Türkiye'nin bir seçim psikolojisi içerisine girdiğini ifade ediyorlar. Zaten bu işler böyle olur. İlk başta işte gündeme gelir, seslendirilir, talep edilir. Ama iktidar buna bir red cevabı verir. Öyle bir şey yok der filan. Daha belki tecrübelerden de biliyoruz. 2018 seçimini hatırlayalım. Birkaç ay öncesine kadar hiç böyle bir şey yoktu. Kesinlikle seçim zamanında yapılacak diyorlardı. Ama bir baktık iktidarın dışarıdaki o küçük ortağı bir anda seçimi telaffuz ediverdi. Ondan sonra birden ibre seçime döndü. Şimdi de benzer bir atmosfere girdik. Üstelik bu mevcut ortamda siyasi partilerdeki çeşitlilik de arttı, muhalefetteki çeşitlilik de arttı ve hemen hemen tümünün dediğimiz gibi erken seçimi seslendirdikleri ve bunu kuvvetli bir talep olarak dile getirdiklerini görüyoruz. Bu elbette ki bir netice verecektir. Hele hele topluma mal olduğu ölçüde ve toplum da bu talebi benimsediği ölçüde bu konu daha kuvvetli bir şekilde gündeme gelecektir. Ve bütün bu yapılanların, hukuksuzlukların, adaletsizliklerin hesabı demokratik hesaplaşma anlamında sandıkta sorulacaktır. Buna inanmayanlar var, ümidini kesenler var. İşte artık her şey tek adam rejimiyle birlikte kontrol altına alındı ve bunlar kazanmayacakları bir seçime gitmezler. Böyle bakmamak lazım olaya. Demokrasiden ve seçimden asla ümit kesmemek lazım. Netice itibariyle çare yine demokrasi içerisinde ve hukuk içerisinde aranacak. Kural bu. O zaman bize düşen demokratik mekanizmaları ve süreçleri daha kuvvetli bir taleple işletmek ve seçimi daha kuvvetli bir şekilde talep etmek ve seçimin neticesini de kendi irademizle tayin etmektir. Şimdi 2019'daki yerel seçimleri hatırlayalım. Özellikle İstanbul seçimini hatırlayalım. İstanbul seçiminden böyle bir neticenin çıkacağını kim tahmin ediyordu?
Hele hele birinci turdaki 12 bin küsur farkı beğenmeyen iktidarın dayatmasıyla ve seçim görevlilerine yaptığı türlü ithamlarla ikinci bir seçimi 23 Haziran seçimini dayatmasıyla çıkan neticeyi hep birlikte biliyoruz. O 12 bin fark 800 bini aşarak iktidar açısından tam bir hezimet sonucunu doğurdu. Yani bu netice her zaman için tekrarlanması mümkün olan bir netice. Yeter ki millet iradesine güçlü bir şekilde sahip çıksın ve o iradeyi kararlı bir şekilde ortaya koysun. Bunun karşısında hiçbir güç direnemez. İşte bu hesaplaşma sandıkta böyle yapılmalı. Ve sandıktan asla, demokrasiden asla ümidimizi kesmemeliyiz. Hesaplaşmanın bir diğer aşaması da hukuk önündeki hesaplaşma. Biz bunu bu süreçte defaatle dillendirdik. Dedik ki şu anki hukuksuzluklara imza atanlar, hukuksuz kararlara imza atan savcılar, hakimler, cezaevlerindeki hukuksuzluklara imza atan görevliler, bürokratlar, bunların tümünün yaptıkları biliniyor, kayıt altında. Yaşayanlar tarafından en azından belgelenmiş vaziyette. Dolayısıyla hukukun işler hale geldiği bir noktaya Türkiye ulaştığı zaman bütün bu yapılanların hukuk içerisinde mutlaka hesabı sorulacaktır, sorulmalıdır. Çünkü çok ağır insanlık suçları işlenmiştir, işlenmeye devam ediliyor. Bunların hukuk önünde takipsiz kalması düşünülemez. Hukuk işler hale geldiğinde mutlaka bunların hepsinin tek tek sorumlularından hesabının sorulması lazım. Hukuk devleti bunu gerektirir. Ama işi bir rövanşa dönüştürmeden, bir intikama dönüştürmeden, duygularını işin içine karıştırmadan, işlenen fiil hangi suça tekabül ediyorsa, onun karşılığı olan ceza neyse onu tahakkuk ettirmek suretiyle. Bunun için de bağımsız ve tarafsız bir yargının mutlaka tesis edilmesi lazım. Etki altında kalmayan, işin içine duygularını karıştırmayan, intikam duygularını filan işin içine sokmayan bir yargı işleyişinin mutlaka hakim kılınması lazım. Onun için bu helalleşme bütün bu safahat tamamlandıktan sonra bir anlam kazanır. Netice olarak evvela özetleyecek olursak kendi iç dünyamızda bir iç hesaplaşmayı samimi bir şekilde ve çok sağlam, sıkı bir şekilde başarabilmeliyiz. İkinci aşamada demokratik hesaplaşmanın imkanını bize verecek olan erken seçim ve sandık talebini çok kuvvetli bir şekilde sahip çıkmalıyız. Ve sandık önümüze geldiği zaman da onun hakkını vermeliyiz. Reylerimizle ceza vermeliyiz bu işlerin siyasi sorumlusu olarak gördüğümüz kadroları. Onları cezalandırmalıyız demokrasi içerisinde. Üçüncü aşama hukuk. Burada da ifade etmeye çalıştığımız gibi bütün bu yapılan zulümlerin, haksızlıkların sorumlusu hangi konumdaysa, ister siyasi sorumlu olsun, ister bürokrat olsun, o yaptığı eyleme tekabül eden suç ve ceza bağlamında bağımsız yargı tarafından gereken ceza tahakkuk ettirilmelidir. Bu da işin hukuki hesaplaşma boyutunu teşkil ediyor. Şimdi bütün bunlar tamamlandıktan sonra helalleşme faslı bir anlam kazanır dediğimiz gibi. Şimdi bunlar olur mu olmaz mı? Bunda ümitsizliğe düşenler var. Olması bize bağlı. Eğer biz ümidimizi kaybetmez isek, moralimizi bozmaz isek, kararlılığımızda bir gevşemeye meydan vermez isek ve bütün bu süreçlerin gene hukuk içerisinde müsbet hareket prensibiyle kararlı bir şekilde takipçisi olur isek hepsinin tahakkuk ettiğini görürüz. Yeter ki biz bize düşenleri eksiksiz yerine getirebilelim. Bu bir yol haritasıdır aynı zamanda ve sürecin nasıl ilerletilmesi gerektiğine dair benim düşüncelerimdir. Temennimiz Türkiye'nin hem demokrasisini düze çıkaracak, hem tekrar gerçek anlamda hukuk devletine dönmesini sağlayacak ve bunların neticesi olarak bu hukuksuzlukların sona ermesini ve mağduriyetlerin de bitirilmesini ve olabildiği ölçüde, bir kısmının telafisi mümkün değil tabii ama en azından mümkün olanların olabildiği ölçüde telafisini netice verecek bir süreç. Bunun takipçisi olalım, bu kararlılık içinde olalım. Fiili dua faslı budur. Kavli duayı da eksik etmeyelim.
Ve Allah'tan niyaz edelim ki Türkiye bu sıkıntılı süreçten artık bir an evvel çıksın ve bu duanın tahakkuku için, bu kavli duanın, sözümüzle yaptığımız bu duanın tahakkuku için fiili duaya tekabül eden bahsettiğimiz aşamalardaki bize düşen vazifeleri, sebepleri yerine getirelim. İnşallah Cenab-ı Hak neticesini takdir edecektir. Gayret bizden, çalışmak bizden, dua bizden, takdir Allah'tandır. Bu temenniyle bugünkü yayınımızı tamamlayalım. Her pazar saat 16'da bu soru cevap yayınlarımız devam ediyor. Sorularınızı bu yayının altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Veya sosyal medya hesaplarımızdaki adreslere gönderebilirsiniz mesaj olarak. Bir sonraki yayınımızda buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.